Bugün size dünyanın en havalı motosiklet kaskını göstereceğim. Kaskımız Alien ve Predator filminden esinlenerek yapılmış. Bu kaskı ben Çin'den satın aldım ama Çin'den satın aldım dediğime bakmayın. Gerçek karbon fiber. Arka tarafında da bu şekilde örme saçları var. Ve sanırım en güzel detayı lazeri var. Bu lazer karanlıkta seyahat ederken baktığınız yeri gösteriyor. Çok acayip bir detay olmuş, çok hoşuma gidiyor. Ve çok konforlu olduğunu söyleyemem. Vizörü açılmıyor ve karartma bir vizöre sahip. Ama trafikte bakan 10 kez daha bakıyor. Bir de rüzgarda şu saçlar bayağı rahatsız ediyor. Sürekli böyle kaska falan vuruyor. Şimdi bu kaskın motor üzerindeyken nasıl gözüktüğünü görmenizi istiyorum. Motor üzerinde çektiğim videolar gelsin. Şimdi de fotoğraflar gelsin. Bu tarz değişik ürün incelemeleri için beni takip etmeyi unutmayın.
Merhaba, adamın dürüst olması çok hoşuma gitti gerçekten. Çünkü aksi bir şey söyleseydi çok daha şiddetle yaklaşırdım. Hani hayır öyle değil gibisinden. Cool değil ya. Bu ne zaman cool? Ya hatta bak bu konu hakkında ufak bir şey söyleyeyim. <laughs> Yumuşak konuşmak da bir tık zor. Bak bir motosiklet tayfası var evet. Hatta Kadıköy'de bunun bir dernek gibi bir şeyi vardı. Şimdi bunlar çok daha farklı şeyler de vardı da isimlerini hatırlamıyorum. Gerçekten yurt dışına bağlı bir bünye var. Türkiye şubesi vardı. Hatta bir arkadaşım onun başında duracaktı, başkanı olacaktı falan filan bir sürü muhabbet. Şimdi koalleştiğiniz zaman, grup olduğunuz zaman ve bir statü muhabbeti oluyor yani. İşte şu derneğin başkanı bilmem dıdısı dıdısı, onun kankaları oluyor, onların bir janrı oluyor dışarıdan falan filan ve bir şekilde çevrede denen bir şey var. Hani şuna yakınız, buna yakınız, şöyle güçlüyüz, böyle güçlüyüz gibi bir muhabbet olduğu zaman hani bu onların adına güzel bir şey. Ay ama ben bir şey söyleyeyim <laughs> ama ne olursun kimse kötü algılamasın, olur mu? Şimdi bu ne zamandı acaba? 90'lardan mı kalma bir şey? Saç uzatma durumu oluyor bu motosiklet tayfasında ve aşırı rock giyim hala devam ediyor bir şekilde. Ben bunları biraz gerici gibi buluyorum. Benim için de birçok şey söylenebilir bu arada. Her konu hakkında söylenebilir. Sadece konusu geçmişken biraz söyleyeyim dedim. Çünkü bağlanıyor maalesef konu yani. Şimdi saçını uzatan erkekler var ve bunların çoğu saçını günü gelip de kısalttığında bir şekilde ama iddiayla ama başka bir şeyle ama bir depresyonla bilmiyorum. Bazılarının ya da çoğunun yakışıklılığı ortaya çıkıyor. Dursana bir kızım be. <laughs> Allah'ım ya sabır.
Çoğunun yakışıklılığı ortaya çıkıyor. Çünkü çok feminen duruyor. Feminen durmasının da yanında ve de dışında saçınız dümdüzse saç böyle çok pırasa gibi kalıyor ve kötü yani, baya baya kötü açıkçası. Yakışmıyor. Yani işte 90'larda bu popüler moda olduysa ya da 99 döneminde vesaire, o dönem hani aykırı olan şey marjinaldir. O dönemin marjinalliği de buydu ya. Belki sizi işte farklı gösterir, cool gösterir filan gösterir. Yani milletin çok klasik giyindiği bir dönemde sizi böyle rock falan takıldığınızda tabii o dönem belki güzel gözüküyordur ama şimdi üzerinden bir modaysa bu 20 sene geçtiğinde, atıyorum 20, 25 sene geçtiğinde ya da bazen 3 sene bile geçtiğinde bir numarası kalmıyor o modelin, durumun. Mesela bu kaskı ben görünce dedim ki kesinlikle cool mul her ne söylüyorsa asla değil. Hatta şey diyecektim yani, bir bakan bir daha bakıyorsa bu ülkede görülmeyen bir durum olduğu için. İşte canavar maskesi gibi bir şey atıyorum ya da neyse ne. Ya da işte Halloween'da bir ya da Halloween dışında atıyorum giyinen, o şekilde giyinen birisini gördüğünüzde de bakabilirsiniz birkaç kez. Ama bu sizin cool olduğunuzu mu gösterir sadece? O da soru işareti. Bunun gibi bir şey yani. Ben de tabii ki dürüstüm, onu da söyleyeyim. Real hayatta hiç cool'lukla alakası yok. Hatta hiç gerek bile yok. Bazen de bu sizi şey gibi de gösterebilir bu arada. Bakılmaya muhtaç gibi de gösterebilir. Yani siyah tişörtün üstüne onu giydiğinde asla cool olmamış ama ona göre giyindiğinizde, daha farklı giyindiğinizde tabii ki cool gözükebilirsiniz. Bir de askı denen bir şey vardır bu arada. Yani sen giyersin cool gözükmez, başkası takar aşırı cool gözükür vesaire. Uzun muhabbetler. Son bir şey söyleyeyim unutmadan. Fotoğraflarda biraz daha cool çıkmış. Yani fotoğrafın artısı. Ya çok da memnun oldum. Bana çok laf kalmamış gibi de oldu. Çünkü insanları kandırabilirsiniz bu bir işbirliği deyip ya da satış yapmaya çalışıp vesaire. Kandırmaya da gerek yok. Marjinalleşmeye çok gerek var mı? O çabada olmak sizi marjinal göstermiyor maalesef. O yüzden herkes böyle bir kendine dönse fena olmaz. Dediğim gibi askıdan askıya çok fark ediyor. Bir çocuk vardı mesela. İsmini unuttum. Çok böyle gençti, modaya ilgisi vardı vesaire. Değişik şeyler yapıyordu mesela ama değişik bir yüzü ve saçı vesaire vardı. İşte böyle postlu ergen vesaire. Hani bir şekilde şık gösterebiliyordu ya da şık gözükebiliyor. Hatta çok isim veririm ama çok da gerek yok hani başka yerlere gitmeye veya işte reklam yapmaya. Bazen de böyledir yani, herkesin yaptığı cool değildir. Her yapılan şey de cool değildir. Her ürün de cool değildir. Bazen askıdır onu gösteren ya da öyle yapan. O yüzden çok böyle çok modaya entegre olalım istemiyorum açıkçası. Çok bokunu çıkartalım istemiyorum ya.